Şimdi 105 sene evelsi dünyada çoq büyük deñişmeler vardı. Rusiye imperatorlığı, aslı Birinci Dünya Savaşı soñunda neticede Rusiye imperatorlığı yıqıldı ve Rusiye imperatorlığı yıqıldığı sebebinden oradaki bütün bu Rusiye tarafından basqın olğan milletler kendileriniñ şansını qullanmağa ve kendileriniñ hayatlarını serbest çezmek içün ayaq üstüne hepisi tiklendi ve qırımtatarlar da çette qalmadılar, çünki 1783 seneden 1917 seneyecek çoq ezilmiş bir millet bu kendisiniñ 350 sene devamında olğan devletini iç unutmamış edi, tarihiy hatırasında saqlanmış edi. İsmail Gasparalı'nıñ bütün bu faaliyeti gençlerimizge böyle gençlerimizi ruhlandırmış edi. Qurultayımızı ne olsa da Qırım Tatar milleti tarafından seçimler ötkerilmişti ve Qurultay ondan önce Musulmanlar Qurultayı, Musulmanlar Qurultaydan soñra işte Qırımtatar Milliy Qurultay, Meclis saylandı, Qırım Halq Cumhuriyeti ilân etildi, Anayasa qabul etildi. İşte bizler o vaqıt sayımıza baqmayıp, böyle küçlü milletler kibi kendi yolumızı almıştıq ve kerekli adımları başlamıştıq. Ve qırımtatarlar o zaman da o qadar böyle bir namuslı bir toplum edi ki, işte bu yarımadada kendileri çoqluq olmadığı sebebinden ve bu kelecek zorluqları köz ögüne alıp, teklif ettiler digerlerine, sizler de kendi qurultaylarıñızı toplañız da, soñ vekilleriñizi saylañız ve Qırımtatar Qurultay tarafından kösterilgen temsilciler, siziñ temsilcileriñiz ruslar ve ukrain toplumlarına böyle teklif etilmişti o vaqıt. O zaman bu Qırım Cumhuriyetini tiklegen bir toplantı ötkerirler ve sağlam bir bağımsız bir cumhuriyet olur. Ruslar bunı qabul etmediler o zaman, çünki rusların istekleri, rusların baqışı aynı ters edi. Qırımtatarlar orada kendi topraqlarına Saip olacağını olar iç bir vaqıt böyle istemediler o zaman. Şimdi de aynı şu. Rusların, bu bolşeviklerin orduları, olar, onlarnen bağlı olğan deñizciler Aqyardaki, olar orada Qırımnı basıp aldılar. Qurultayımıznı tiklegen insanlarnı öldürdiler ve hem acınıqlı Noman Çelebicihanı Aqyar'ın hapishanesinde 23 Şubat 1918 senesi işte gecesi öldürip deñize taşlamışlar. Birisi öyle de meftasını bulunmadı. İşte o vaqıt becermedik. Becermedik sebebi diger faktorlar daa çoq küçlü edi. Bir kendimiz qalmıştıq o vaqıt. Şimdi yanımızda olan diger böyle qardeş milletler ya da qardeş devletler yoq edi o vaqıt. Kendi kendimize qalmıştıq o vaqıt. Bugündeki status bizim milletimizin haqına ve keleceğine iç uymay ve bu sebepten bizim pozisyonımız qırımtatar milletiniñ haqına esaslanıp Qırım yarımadasınıñ statusı Ukraina devletiniñ sıñırında özel bir muhtariyet oluşı kerek ve bu muhtariyetniñ bütün bu idare etmesi qanunlarında elbette qırımtatar milletiniñ kökenli millet olaraq haqları hepisi qanunların içinde gösterilmiş oluşı kerek ve praktikada da yerine ketirilişi kerek. Şimdi biz diyoruz ki, Qırım, qırımtatar milletiniñ toprağıdır, tarihiy toprağıdır. Oraya çoq digerleri kendi vetanlarından, kendi ülkelerinden gelmişler. Evelden keldiler. Endi sebeplerini aramayıq. Onların orada bizlernen yaşamağa haqları bar. Amma bizim haqlarımızı ayaq dibine almağa olarnıñ haqları yoq. O sebepten olar bu qırımtatar muhtariyetini qabul etişleri kerek ve bizlernen beraber em sorumlu olacaqlar Qırımnıñ keleceğine, em bizim haqlarımız onlarnıñ haqlarından düşük olmaycaq. İşte böyle körüşimiz. Qırımnıñ statusı qırımtatar milletiniñ haqına bağlı olğanı o bu projede kösterile. <clears throat> Bu proje şimdi Ukraina Cumhurbaşqanlığına berildi. Olar bunı şimdi analiz yapıyorlar. Ondan soñra añladığıma köre de Avropa Konseyine bu Venesian komisyonğa Yollanacaq ve olarnıñ neticelerini bekleycek. Biz burada kendi işlerimizi bitirdik ve bize köre qanun qabul etilmesine şimdi azır. Ve üçünci biz azırladığımız leyha bu Ukraina Anayasasına, siz söylediğiñiz kibi, 10-ncı bölgeye, Qırım statusınen bağlı bölgeye işte qırımtatar milletiniñ haqqını köstergen, tiklengen ve bu haqlara köre muhtariyet nasıl qurulışı olacağını köstergen deñişmeler burada. <clears throat> Bu deñişmeler gidirmesi içün savaş bitişi kerek. Çünki Ukraina qanunlarına köre savaş zamanında anayasağa deñişmeler gidirilmez. İşte bekleyik savaş bitkeninen bizim içün elbette anayasaya bu deñişmeler gidirilmesi eñ önemlisi. Çünki orada bizler azırlağan maddelerde birinci maddede böyle kösterile ki, Qırım özel muhtariyeti, Qırım özel muhtariyetiniñ qurulması qırımtatar milletiniñ tamırlı millet olaraq haqlarına esaslanıp qurulması. İşte öyle bu Qırım muhtariyetiniñ qaynağı kösterile. Qaynaq qırımtatar milleti ve onıñ aq-haqqı.